Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. 4. videomuzdayız arkadaşlar. Daha önceki ilk yayınladığım 3 videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Elbette size benzer sorular ya da tıpkı sorular sorulacaktır. Dolayısıyla bu videoları izleyenler 100 alacak. Bunun garantisini verebilirim. Soruları hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hocalarımızın sitesinin linkini kaynak olarak açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka ziyaret edin. Bundan sonra yayınlayacağım yazılı videolarını da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana desteğinizi sürdürmek için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi uzatmayalım ve hemen yazılımıza başlayalım. Toplamda 8 soru cevaplayacağız. Soruların puanları yukarıda yazmakta. İsterseniz önce cevapları siz verin, sonra da çözümleri benden dinleyin. Aşağıda Hun hükümdarı ile evlenen Çinli bir prensesin yazdığı şiir verilmiştir. Verilen şiirden yola çıkarak aşağıdaki soruların cevaplarını karşılarına yazınız. Önce şiiri bir okuyalım, bir anlayalım, sonra cevaplara cevap veririz sorulara. Yurdumdan ayrıldım kara bağlarım, şimdi de Hunların çadırı yerim. Ocağım kül oldu ona ağlarım, dünyaya gelmemiş olmak isterim. Yünden ip yapar keçe giyerler, gözüme beter gelir gönlüme kötü. Koyunun etini yerler, içemem bakırla sunulan sütü. Davulu her gece vurmaz döverler, dönerler ta güneş doğana kadar. Fırtına bozkırda gök gibi gürler, yollar toz duman boğana kadar. Peki hemen bakalım. Hunların barınaklarına ne ad verilir? Şiiri okuduğumda bakın şurada Hunların çadırda yaşadıklarını gördüm. Dolayısıyla Hunların biz barınaklarına bu şiirden yola çıkarak çadır diyebiliriz. Hunların tükettikleri yiyecekler nelerdir? Bakın şurada yazıyor. Koyun eti yerler, içemem bakırla sunulan sütü diyor. Ama biz burada hani yiyecekleri dediği için koyun eti diyebiliriz. O yüzden ben buraya ikinci sıraya koyun etini yazdım. Yani buradan da hayvancılıkla uğraştığını anlıyorum. Hunların çaldığı çalgılar nelerdir? Şurada bir yerde davul diyordu sanki. Davulu her gece döverler diyordu. Demek ki çalgılarının adı da davul arkadaşlar. Bunu da yazdım. Hunların yaşadığı coğrafyanın bitki örtüsü nedir? Ben mi göremedim yoksa bitki örtüsü var mıydı? Bozkır'dır. Heh, varmış varmış pardon. Fırtına bozkırda gök gibi gürler diyor. Bitki örtüsünü de burada vermiş. Dolayısıyla cevaplarımızı bu şekilde yazdığımızda böyle bir soruda ya da size bu soruyu aynen sorarlarsa cevaplar bunlar sevgili arkadaşlar. Hemen geldim yazılımızın ikinci sorusuna.
Tabloda bazı kişilerin bulunduğu ortam, sahip olduğu rol ve o rolden beklenen davranışlar gösterilmiştir. Tabloda yer alan kişilerden beklenen davranışları aşağıya yazınız. Peki Ceren, öğrenci, sınıf, kendinden beklenen davranış Ceren'in mesela ne olabilir? Derslerini dinlemesi, derslerini dinlemesi ya da işte derslerine çalışması ya da ödevlerini yapması. Ceren'den beklenen davranış bunlardır. Turan çocuk rolündeymiş ailede. Yani çocuk rolünde olduğu için annesi ona diyebilir ki odasını toplamak gibi bir beklenen davranış verebilir. Odasını toplamak gibi bir rol görev verebilir. Aslında bir sorumluluk soruyor. Devam edelim. İrem doktormuş, hastane, hastalarını tedavi etmek. Hastalarını tedavi etmek İrem'den beklediğimiz şeylerden bir tanesi. Peki sonuncuya geliyorum. Can öğretmen, öğrencilerini eğitmek. Öğrencilerini eğitmek ya da işte onlara bir şeyler öğretmek diyebilirsiniz. Bu tarz cevaplar size bu soruda doğru kabul ettirecektir. Geldim yazılımızın 3. sorusuna. 3. soruda diyor ki yukarıda verilen özelliklerin kültürü oluşturan unsurlardan hangisine ait olduğunu yazınız. Kültür ögelerinin nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Birliğimizi, dirliğimizi sağlayan önemli iletişim aracıdır. Bence sorunun cevabını bulabileceğimiz ipucu geldi. İnsanlar bu öge sayesinde anlaşıp kaynaşabilir, duygu düşüncelerini paylaşabilirler. Ne olduğunu zaten hemen anladınız siz de. Bu bizim kültürü aktarırken ki en önemli aracımız dildir arkadaşlar. Dil olmadan zaten kültürü öğretemezsiniz. Mesela kültürel bir şeyiniz vardır. Örnek veriyorum. Oğlum bayramlarda dedenin babaannenin elini öpmeye git. Kızım bayramlarda anneannenin yanına git ziyaret et. Bak bunu neyle anlatıyorum? Dille anlatıyorum. İşte dil kültürü aktarmakta önemli bir iletişim aracıdır. Sorunun cevabı da dil olacaktı. Geldim yazılımızın dördüncü sorusuna. Diyor ki kadının ihtiyar adama karşı bu tutumu hangi kavramla ifade edilebilir? Üstünde eski elbiseler olan ihtiyar bir adam aracıyla trafik ışıklarını bekleyen bir kadının camına tıklayarak kadından arabanın camını açmasını ister. Kadın ihtiyar adamın halini görünce para istediğini düşünerek ona para uzatır. Aslında ihtiyar adam kadına aracının lastiğinin patlamış olduğunu söylemeye çalışmaktadır. Aslında kadın burada o eski elbise giyen ihtiyar adama karşı önceden fikir edinmiş. Yani onu tanımadan ne yapmış oldu arkadaşlar? Yargı yapmış oldu. Biz buna ne diyoruz? Ön yargı yapmış oldu. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı da ön yargı olacaktır. Peki beşinci soruya geliyoruz. Yardımlaşma dayanışmanın faydalarından iki tanesini yazınız demiş. Yardımlaşma ve dayanışma ile birlikte toplumda birlik ve beraberlik artar. Bunu yazın mutlaka. Birlik ve beraberlik ne yapar arkadaşlar? Artar.
Toplumsal huzur ve mutluluk gelişir. Toplumda huzur ve mutluluk olur. Bakın bu güzel bir şeydir. Toplumda huzur ve mutluluk olur. İnsanlar kaynaşır, millet bilinci oluşur. Bunları da yazabilirsiniz. İki tane dediği için ben burada bunları yazdım. Siz de buna benzer cevaplar yazarsanız öğretmeniniz soruyu doğru kabul edecektir. Geldik yazılımızın 6. sorusuna. 6. soruda bize bu durumda Yağmur Hanım öncelikle ne yapmalıdır diyor. Yağmur Hanım mağazadan yeni bir kazak satın almıştır. Yaptığı alışverişin fişini de alarak evine dönmüştür. Eve geldiğinde kazağın hatalı üretildiğini fark etmiştir. Yağmur Hanım'ın öncelikle yapacağı şey fişiyle birlikte ayıplı ürünü aldığı yere götürüp ya parasını istemeli ya ürünün değiştirilmesini istemeli. Yağmur Hanım'ın yapacağı şey fişiyle birlikte satın aldığı mağazaya gidip hakkını aramak olmalı. O yüzden yazalım. Fişi ve faturası ile birlikte, fişi ya da diyelim faturası ile birlikte ayıplı ürünü ki hatalı olan ürüne biz ayıplı ürün deriz. Ayıplı ürünü aldığı yere götürüp hakkını istemeli. Götürüp hakkını istemeli. Peki hakkını istedi diyelim. İstemeli. Diyelim ki oradaki satan kişi hakkını vermedi. Yani ben burada sana böyle bir ürün satmadım falan dedi. Fişi olmasına rağmen. Ne yapmalı? O zaman fişi ve faturasıyla tüketici hakem heyetlerine, tüketici mahkemesine, Ticaret Bakanlığı'na başvurmalı. Sonraki adımda da onu yapabilir ama öncelikle dediği için ilk yapacağı şey bu olmalı sevgili arkadaşlar. Geldim yazılımızın 7. sorusuna. 7. soruda diyor ki verilen gelişmeler hangi halife döneminde yaşanmıştır? Suriye, Filistin, İran, Irak, Mısır, İslam Devleti topraklarına bu dönemde katıldı. Ülke eyalet adı verilen yönetim birimlerine ayrıldı. Eyaletlere vali ve kadılar atandı. Hicri takvim yapıldı. İlk kez İslam Devleti'ne ait düzenli bir ordu kuruldu. İslam Devleti'ni teşkilatlandıran halifeyi buraya yazacağız arkadaşlar. O halifemiz ise Hazreti Ömer'dir. Bu sorunun doğru cevabı Hazreti Ömer olacak. Geldik yazılımızın 8. ve son sorusuna. 8. soruda bizlere hakkında bilgi verilen Türk devleti hangisidir dedi. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Bakın önemli bir ipucu burada geldi. Karluk, Yağma, Çiğil gibi Türk boylarının bir araya gelmesiyle kurulmuştur. Devletin kurucusu Bilgekül Kadir Han'dır. Saltuk Buğra Han döneminde İslamiyet devletin resmi dini olarak kabul edilmiştir. Şimdi burada İslamiyet resmi din olduysa ve ilk Türk İslam devleti diyorsa aklımıza gelecek devlet de Karahanlılardır sevgili arkadaşlar. Karahanlılar bu sorunun doğru cevabı olacaktır. Burada sizlere kendimle ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Benim adımı ailem koyarken Satuk Buğra Han koymak istemişler. Ama nüfus memuru demiş ki ben bunu sığdıramam buraya. O yüzden bizimkiler de İşte Muhammed Buğra koymuşlar. Benim adım bu hükümdardan gelmekte. İlk Türk İslam devletinin yöneticisi Satuk Buğrahan'dan ismim geliyor diyerek bunu da niye anlattım bilmiyorum ama yazılımızın artık sonuna gelebiliriz. Umarım sizler için güzel bir yazılı geçmiştir diyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra yayınlayacağım yazılı videolarını kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana desteğinizi sürdürmek için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.